Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de karşıya yolda geçmemiz gerek. Aha, donduk ya. Oh. Geçeceğim. Oh. 3 ölü 5 yavru. Aa yok, ben geçeyim. Oh. Hocam geçti. Geçtim sayılmıyor mu? Geç. Aha. Hayır. Kim vurdu? Aha. Aa geçti. Hayır. Kim vurdu bana? Geçtim. Yok böyle bir şans. Yani Türkiye'de geçmek böyle. Aha. Oh. Üzerinden zıplamıştım ya. Konuştum ya. Aha. Araba beni koruyacak yani. Aha. Hayır. Nasıl çarptı? Aha geç geç. Aa geçtim. Geçtim. Ne? Abi dükkan var. Karşıya geçmem gerek. Tam geçince ne oldu? Kanalıma abone like atmayı unutmayın. Ne oluyor lan? Bu arada videoda like atmak. Aha limit 15. <laughs> Bu like'larınızı bir düşürdünüz, yüksek artık. Şurada bir tuşa basıyorsunuz geçiyor. Ama dükkana gideceğim. Oh. Buradan da mı geç? Aha. Ay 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 ay. Oh. Sanırsam bu oyunda yapacağımızı yaptık. Ondan ikinci oyunumuza geçelim. Evet, bu sefer de oğlumun yüzünde hiç söylemeyeyim. Bu ne lan? Dur. Ya buradan çıkmak. Oyun bir yüklensin. Aha. Dur bir Türkçe mi? Ne yapıyorum? Skip ya. Ne oluyor? Lan Türkçe olsun. Nerede? Aa para. Çocuğum beni fakir yaptı değil mi? Paraları toplayalım. Toplanmıyor.
Tokat at. Döveceğim seni. <laughs> Oğlum yemin ederim sana sert yumruk atacağım. Ne oluyor lan? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Eski ya. Ben suçlu değilim. Evet. Tamam, tekrar oyuna. Parmaklarda ak. Devam edelim. Hadi sana be. Ne oluyor? Bunu görmediniz. Çünkü bir ekran. Lan ne oldu? Ne oldu lan? Durun bir ben Tamam, şimdi burada sonra basıyoruz. Aha, gerçek sonlar. Parmaklarını burada umarım yarısını yapabiliriz. Oyna. Şimdi bu sefer skip yapmayak. Ben kumandayı bıraktık. Ne yapıyorsun? Evet. Cüzdanını gördün mü? Evet aldım. Neden? Kaplumbağa ne? Bazı Roblox evcil hayvanlar satın almak için izni mi? Bunu bir daha yapma oğlum. Ama bu petler satın almak için ne kadar para harcadın? 200 bin mi? Ne yaptın? Ne yaptın sen? Oğlum tüm... Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Aaaa! Aaaa! Tamam yeter. Hah. Paranı geri almak için. <laughs> Şimdi gönder.
Merhaba. Tekrar oyna. Şöyle devam edelim. 2 sonra. Şimdi bir evden çıkar. Buraları ne yapacak? Yoksa para toplayacağım. O blok skoru. Para ver lan. Oh. TNT buzdolabından çık, onu çıkarmayı unutma, tamam. Oh para. O pizza. Ne oluyor? Sanırsam buraya kilitlenmiş. Ya bombayı koysana. Hop şöyle çıkak o zaman. 40 paramız oldu. Ne oldu lan? Ben bir şey yapmadım. Geçecek. Aa top. Ne topu? O verir. Bu kim lan? Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Hop şöyle aldım. Aha. Topu götüreceğim. Çünkü neden olmaz. <laughs> Götüreceğim. Belki kare bir şey vardı. Aha. Aya. Bir saat sonra. Ben bunu çıkarıp geri 20 yıl sonra çıkardım. Ama kare var. Ben topa vuran. Hayır hayır hayır. Vur. Niye TNT'den? Hadi. Aha. Gitme bu. Lan gitme. Aha. Ronaldo baktık. <coughs> Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Hadi. Lan niye çıkmıyor top? Bak top ayağımın altından geçiyor. Hadi Ronaldo geliyor. Ronaldo. Ronaldo. Hadi. Ronaldo çıksana. Nasıl çık? Çık. Aa çıktı. Hadi o karaya gidip de gol atayım. Hadi.
Aha. Lan hayır hayır. Tamam. Ronaldo gidiyor. Lan taş mı var? Ne var orada? Hayır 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 hayır. Aha. Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo. Drogba direkt. Hadi. Lan. <laughs> Yeter lan yeter. Ben onu kaleye sokup geliyorum. Ronaldo geldi. Ronaldo geldi. Ronaldo. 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 Vay canına, hayatımda gördüğüm en iyi gol buydu. He he, bu. Çocuk futbol takımı oyun. Oha lan, futbol takımına mı geleceğim? Aha, maç yap. Oo, Arjantin'e karşı. Hı? Bir futbolcu, futbol oyuncusu oldu mu? Gol atacağım Messi. Gol! Ronaldo 1-0. Oha, 12 milyonum var. Zengin oldum. Şimdi acaba komşu şey yapayım. Komşu, seni soymaya geliyorum. Komşu. Gidin. Neden? Aha. Komşum. Onu yan. Yap. <laughs> Bu kadar basit. Aa, uyuyor da. Bu kadar basit olacağını sanmazdım. Kaçsana. <clears throat> Merhaba. Merhaba. Değil mi bana bir şey yapmayacaksın? Git. Ne olur gideyim. Fakirim. Ne oldu lan? Ben şu ışığı aldım. Aha, aldım. Bay bay. Konuşmuyorum seninle. Çünkü gideceğim. Sol mu sağ mı? Tabii ki de. Durun. Böyle, aa, sağ mı sol mu? Allah. Merhaba. Hı. Ben yanlış gelmişim. Özür dilerim yanlış geldim diye.
O ne lan? Kaç. Aha. Yani bu meşale olduğuna göre doğru gidiyor. Gitmiyorum. Hadi lan ne zaman bitecek? Allah. Bitsin şura. Ne oluyor lan? Aha burada. Yuh. Böyle komşu olmaz vallahi. Koş koş. Oh. Koş. Geçeceğim ve zengin olacağım. Kaç. Oh. Ha ha. Ben çıkma. Çıkıyorum. Zengin oldum. Zengin oldum. Paraya para. Oh. Aa, para. Para para para. Para para para. Komşudan hırsızlık yaptım. Şimdi ben hırsız ustasıyım. Hadi bir son daha olsun da. Tamam. Paramı hep kastım. Başka ne yapabilirim ki geç. Dışarı çıkarım. Aha, aha cüzdan. Hı hı. Durun, kimse görmüyor. Şöyle bakmazken çak. Oo, bir cüzdan sanırım sadece çak. Ne oluyor lan? Bay, merhaba Mr. V. Ay, <clears throat> ne oluyor lan? Tamam. Şimdi başka bir oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bu sefer bu oyunumuzda mesela örmemiz gerek. Mesela buna böyle. Ha, ha, ördüm. Böyle de örmemiz gerek. Bu ne? Ha, konuştum. Ha. Aa, kalın. Aa, dur seni ittireceğim o zaman. Goodbye. Aha ördüm. Hangi? Aha. Aa, bu can götürüyor. Ördüm. Bu ne? Seviye küçüklerden geç. Ben çok küçüküm bak. <clears throat> O bu. Bu kadar basit. Oha lan bir sürü kutu var. Acaba neyin kutusu? Aa, bu işkence lan. Bu işkence, bunu bilin.
Ha, zaten canımı da zor bela götürüyorum. Ben bunu yapıp geliyorum. Tamam, geçtim. Sıra bunda. Bunda ne yapıyoruz? Aa, dur bir. Bir. Adamı öldürdüm. Neyse, kendimi de öldüreyim. Aha, niye bu kadar küçük? Niye bu kadar küçüğüm? Aa, bozuldu mu? Aha. Böyle ölürüm ben de. <laughs> Bir dakika daha uzun bir sürede burada kalıyorsam muhtemelen karakterin yüklenen bir sorun var. Lütfen yeniden kat. Hay böyle işinize. Tamam, yine katıldım ve buradan çıkıyoruz. Çıkacağım, ben çıkacağım. Çıkamıyorum. Ya ekran niye bu kadar kötü? Aha. Vay size hainler. Ben bunları takip edeceğim. Aha, buradan öldü. Dur lan. Orada şey varmış. Aha, şöyle çık çık çık. Enayi. Ha, öldüm, ben de öldüm. Öldüm. Ya kameram aha. Bu ne? Aha, dur. Aha, atladım. Buradan atlamak imkansız. Kutuyu da yapamıyorum. Ah. Bum. Aha. Bum. Hayır. Hocam hile hile. Dur lan, buradan git. Buradan gidemiyor muyum? Lan dur. Oh. Tamam. Hep bunun yüzünden oldu. Yok. Ya dur, ben bununla konuşacağım bir. Aha, dur bir. Ya bırak konuşmayı da burasını atla. Atlam. <laughs> Ya benden daha şanssız birisi olamaz. Hop. Oh. Oh, geçtim hocam, geçtim. Oh. Benden daha enayi çocuk yoktur bu dünyada. O kadar. Ne, orada ne var? Ya buraya nasıl çıkarılıyor ki? Buradan mı illaki lazım?
Ya ağlamak. Aha. Ben bunu burasını geçip geliyorum. Arkadaşlar çözdüm. Bak buna tıklayınca değiştiriliyor yeri. Ve tabii ki de yapamayacağım. Bakın böyle yapalım. Çekelim mi? Aha. Öyle de yapılmazmış. O zaman böyle. Yok. Ok. Aha geçtim. Ücretsiz Robux mu? Robux. Senin Robux'unu. Ne oldu? <laughs> Oh. Bunu seviyorum, daha küçük delik. Ne kadar küçük olabilir ki? Delik gözükmüyor. Çekelim lan. Aha. Ben bir tek ben kaldım. Sen geç. Bir tek ben kaldım. Arkadaşlar. Ben bunu geçip yine geliyorum. İşte bir saniye bir sürmedi. Ne oldu? Aha. Tamam, bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalıma abone, like atmayı sakın unutmayın. Ve bay bay.